Bugün burada sizlerin istediği bir lütuf değil. Çok açık ve net bir şekilde söylemek gerekir ki bir hak. Değerli arkadaşlar, bir haktan bahsediyoruz. Hemen şunu söylememiz gerekir ki AKP iktidara geldiğinde emekli ne alıyordu? Şimdi ne alıyor? Esas soru budur. O günden bugüne kadar kaybolan hak nedir? Hemen şunu söyleyeyim. Temel birim asgari ücretse ki asgari ücretin de o günden bugüne kadar kaybettiği var. AKP iktidara geldiğinde asgari ücretin %36'sı fazla ücret alıyordu ortalama emekli aylığı. Bugün asgari ücretin yaklaşık %40'ı durumda. Dolayısıyla bugün emekliler lütuf istemiyorlar. Bugün emekliler hak istiyorlar. Ayrıca kaynak nerede diye soranlara da şunu söylemek lazım. Bu emekliler hiçbir şey yapmadan sizden bir şey istemiyor ki. Yıllardır prim ödemişler. Yıllardır çalışmışlar. Ülkenin ekonomisine katma değer sunmuşlar. Canlı hale getirmişler. Hizmet yapmışlar. Diğer taraftan üstüne prim ödemişler. Dolayısıyla ortada bir kaynak nerede diye soruyorsanız sizin emeklinin primlerini yok ettiğiniz kaynaklardan bahsedebiliriz mesela. Mesela kamu özel işbirliği projelerine aktardığınız kaynaklardan bahsedebiliriz. Az önce ilçe başkanımız söyledi. Köprülere, emeklinin geçmediği köprülere aktardığınız kaynaklardan bahsedebiliriz. Ve mesela 2.7 trilyonu bulan faiz ödemelerinden bahsedebiliriz. Bu bütçeden bahsederken. Ve yine sildiğiniz vergilerden bahsedebiliriz. 3,5 trilyon vergi istisnası var. Bunun yaklaşık 2 trilyonu sildiğiniz vergiler. Buradan vergi dairesinden emekli olan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, kaynak vardır. Ama bütün mesele kimi tercih ettiğiniz meselesidir.